Merhaba arkadaşlar, ben Jakobiyan. Bugünkü videomda bilgisayarda başlat menüsü hatası nasıl düzeltilir onu göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk başta bilgisayarımızda güncelleştirme denetle yapıyoruz. Şuraya geldiğimiz zaman güncelleştirme denetle kısmına giriyoruz ve burada da Windows Update kısmı çıkıyor. Burası açtıktan sonra güncelleştirme denetle tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi burada bir iki dakika sonra güncelleştirmeleri çıkartıyor. Ben de böyle bir sorun olmadığı için siz burayı bekleyebilirsiniz. Ben direkt burayı kapatacağım. Videoda olduğum için direkt geçiyorum. Bir diğer hata çözümü de şurada sağ alttaki yere Windows bar kısmına görev yöneticisine basmanız. Burası sizde hiç açılmıyorsa C T R L Alt Delete tuşuna basıp buradan Windows gezginine geldiğimizde yeniden başlat demek. Burayı da böyle açamıyorsanız Windows Shift E S C'ye basıp da direkt burayı da açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şurayı kapatayım. Windows Shift E S C'ye basıp gördüğünüz gibi burada Windows gezgininde bulabilirsiniz. Görev yöneticisi burada her türlü açılıyor. Burayı yeniden başlat dediğimizde hata çözülmüş olabilir. Bu ikinci adımdı. Üçüncü adıma geçelim. Windows R tuşuna basıyoruz veya buradan sağ tıklayıp çalıştıra giriyoruz. Ama Windows bar gene çalışmıyorsa Windows R tuşuna basarak da burayı açabilirsiniz. Buraya C M D yazıyoruz ve buradan da S F C slash ve scan now diyoruz. Bunu böyle gönderiyoruz. Bu komut dosyası bizim ne işimize yarıyor? Gördüğünüz gibi şu an burada admin şey istiyor. Ama bunu böyle açmamızda içinde buraya C M D yazıp sağ tıklayıp açmamız gerekiyor. Buradan da böyle açamıyorsanız, buradan sağ tıklayıp açamıyorsanız başka bir yöntem var mı? Şu an ben onu yorumlara yazarım. Buraya gelip tekrar aynı şeyi yazıyoruz. S F C tire boşluksuz scan now deyip gönderiyoruz. Tekrardan başlıyor. Ben tekrar buraya anlatmaya devam edeyim. yüzde beş bu bilgisayarın hızına göre değişen bir uygulama. Bu komut Windows dosyalarını tarıyor. Windows'ta bozuk olan, hatalı olan eksikleri güncelliyor ve tekrar düzeltiyor. Tabi düzeltebildiği kadar, düzeltmezse üç dört tane daha yöntemim var. Onları da yapacağız. Bilgisayarın hızına göre de burayı yapmaya devam edecek. Şu an yüzde yirmi beş civarı, yüzde otuz civarı. Bazı yerlerde hızlanıyor, bazı yerde yavaşlıyor. Burası çözebilir. yüzde doksan civarına geldi. Ben bir videoyu kestim burayı hızlıca geçsin diye. yüzde doksan beş civarı. Burası dolduktan sonra Windows'taki barımızı tekrar deneyeceğiz. Ben de şu an açıldığı için siz tekrar deneyeceksiniz. Buraya bastığınızda açılıyor mu? Ben de şu an açılıyor gördüğünüz gibi. Eğer sizde açılmıyorsa ne yapacağız? Buraya D I S M dism boşluk slash online boşluk slash clean up tire image yazıyoruz. Ve bir boşluk bırakıp tekrar slash deyip restore H, Health yazıyoruz. Buradan H'si büyük bir şekilde. Ben bunların hepsini yazacağım zaten. Basıyoruz. Bu biraz uzun sürebiliyor. Ben bunu direkt kapatacağım hatta. De bilgisayarınıza göre değişebilir ama biraz daha yavaş sürecek galiba. Bunu bekleyebiliriz. Bu da aynı şekilde Windows'taki dosyaları tarıyor. Bozukların yerini değiştiriyor. Bakalım, hani dördüncü hata olarak da bu şekilde çözebilirsiniz. Şu an yüzde otuz bir, yüzde otuz iki civarında. Bu kodları dediğim gibi yorumlara da yazabilirim isterseniz, göremiyorsanız, ama zaten videoda büyük bir şekilde yazacağım. Hızlı bir şekilde bunlar da bitsin. Tekrar geri döneceğim. Evet, burası da bitti. Tekrar test edin. Oluyor mu, çalışıyor mu? Windows kısmına gelip bir şeyler yazın. Çalışıyorsa diğer adımlara geçmezsin ama şimdi yeni bir adıma geçiyorum. Bu adımı fazla önermiyorum ama yine de yapmak istiyorsanız format atmaktan iyidir. Buraya gelip ayarlara basıyoruz. Ve buradan da hesap kısmına giriyoruz. Hesap kısmına, hesaplar kısmına. Tabi buraları siz buradan açamıyorsanız ya da başka bir yerden açamıyorsanız buradan başka yerlere girmeniz gerekiyor. Ve buradan da aileler ve diğer kullanıcıya girip bir aile üyesi ekle ve bilgisayara başka birini ekle kısmına, burası değil. Buradan ekliyoruz. Ben burayı şu an eklemeyeceğim. Birkaç şey değişebilir. Ama siz buraya eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Buraya basıyorsunuz. Buraya bir Hotmail giriyorsunuz veya telefon. İleri ileri diyorsunuz. Sonra bunu yönetici olarak ekleyip bilgisayarınızı yeniden kapatıp açıyorsunuz veya bilgisayarı kapatırken buradan bilgisayarı kapatırken şey yapabilirsiniz. Kullanıcı değiştir kısmı var. C T R L T'ye bastığımız zaman ki yerde kullanıcı değiştir kısmına da yapabilirsiniz veya bilgisayarı kapatıp açarsanız da kullanıcıyı hesaba girebilirsiniz. O zaman yüzde doksan düzeliyor. Bir diğer çözüm yöntemi de fazla bilgisayarlarda olmuyor. Bu da geri yükleme, otomatik geri yükleme. Otomatik geri yükleme de sizde bilgisayarınızda varsa geri yükleme noktası oluştur yazdığımızda sistem özellikleri kısmından geri yükleme, sistem geri yükleme bastığımızda burada varsa farklı bir geri yükleme noktası seç. Bende önerilen on dört sıfır sekiz üç gün önceki var. Tabii sizin bilgisayarınızın başlat menüsü bozulduğu tarihe göre çalıştığı bir zaman işaretlemeniz gerekiyor. Eğer varsa onu seçeceksiniz. Farklı geri yüklemelere bakalım. on üçünde bile var. Eğer on üçündeki çalışıyorsa ona basıp ileri deyip yükleyebilirsiniz. Son olaraktaki çözüm yöntemi de format. Bu kesin çözüm, direkt temiz bir kurulumla Windows barını düzeltebilirsiniz ama tabii bu önceki dört beş tane yolu da deneyin. Ona göre formata geçin. Zaten büyük ihtimal bu formata gelene kadar çözmüş olacaksınız bu adımlarla. Evet, benim videom bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aklına takılan soru olursa yorumlarda belirtebilirsin. Bay bay.